Hala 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 Antepli.
Bu da ne sesler ne?
Sizde de bir solistlik var yalnız.
Var var.
Bence benim gibi olamadığı için ondan bu kıskançlık. Sizin
Biliyorum.
Aa.
içinizde var bir zaten o.
Sizin gibi olmak istemiyorum ben benim.
Hı hı. Ben farkındayım.
Ama sen solist değilsin ki, yönetmensin.
Hayır hayır.
Ne olduğunu bilmiyor Zuhal Hanım.
Hani beni hep bir soliste benzetiyor ya. Hani
Ha.
İnanın garibim ne olduğunu bilmiyor.
benzetmelerde siz iyisiniz bakın. Ben ne olduğumu biliyorum. Bence siz kendinizin kim olduğunu önce bir farkına varın.
Yani garibim ne olduğunu bilmiyor.
Beni hep birilerine benzetiyor.
Çünkü o bir Afrodit.
Oo, tırnaklar beni benden aldı. Yarın ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Çünkü
Yani özel eldiven getirmen lazım herhalde.
İnşaatçı
yani
Dilanay.
eldiveniyle yapacağım.
Yok şu biz ben mobilyacıyım ya, biz
Aynen.
elinde sadece
kullanıyoruz böyle.
Evet.
mikrofonun eksik senin.
Yarım eldivenler var.
Bir sahneye çıksan, bir buranın tozunu attırsan, için rahat etse.
Evet. Yakın zamanda şarkı çıkartacağım, dinlersiniz.
Tanrım kötü kullarını ben affettim, sen affetme.
Maşallah. Gerçekten şu
Şarkının da içinden geçti. Bir o kalmıştı.
ona bile yaptınız yapacağınızı.
Dilanay şarkı mı yapacaksın?
Ne oldu Fırat?
Şarkı yapacağım.
Acıların kadını.
Kıskandı, benden sonra gidip o da şarkı çıkartacak kesin.
Hayır, o film yapımcısı.
Acıların kadını.
Sinema sektörü benden sorulur. Sana kalmadım.
Ben şarkıdan bahsettim ama Fırat Bey dinlemiyorsunuz ki.
Bu nasıl bir hırs?
Ama o sinema sektörü dedi.
Yo sen dedin ya ben şarkı falan yapacağım diye. Nerede yapacağım?
Siz zaten meslekten de beni rakip görüyorsunuz. İnşallah bana işiniz düşmez.
Ay hadi arama motoruna beni yaz, kendini yaz. Takipçi sayısına bak.
Bence de yazalım.
Sen ne oluyorsun orada?
Ya bot basıp 1 milyon takipçi yapıp gelmişsiniz.
1 değil 2.1.
Kendinize amino asit bastığınız gibi.
Ay 2.1.
Aa!
Susun lütfen ya.
2 nokta.
Amino asit basmışsınız. Instagram'da da bot basmışsınız. Burada saçma sapan danslar yapıyorsunuz.
Bas. Haydi bas.
Hadi.
Bot bas.
Ben kimlerle aynı masada oturuyormuşum be?
Hadi Facebook'ta geç beni.
Fenomenler.
Bot diyorlar ha, yanlış anlaşılmasın da.
Vay be.
Fenomenler.
Masada kimse sizi tanımıyor. 1 milyon 2 milyon takipçim var diyorsunuz.
Bir dakika.
Nerede bu 1 milyon 2 milyon takipçili?
Wikipedia'da sana aç. Tamam dur sana DM göstereyim.
Nerede o insanlar?
Anca yapacak.
DM göstereyim efendim.
Nerede o insanlar?
DM göstereceğim.
Arkadaş, tamam bu şovu yapmak için arkadaşlarınıza mesaj attırmışsınız.
Dur kudurma ya. 40K takipçisi var bana boş yapıyor.
Yapmayın. Yapmayın.
Boş yapma sen.
Benim onlar müşterilerim. Ben kendimi göstermek için bir platform kullanmıyorum.
He aynen. Müşteri. Ay canım.
Evet canım.
Sen beni geçersin rüyada ama.
Evet geçerim.
Oyuncu yazıyor burada.
Tabii ki o. Ne sandınız Zuhal Hanım?
Vay.
Her şeyde var.
Oyuncu.
Her şey var.
2.1 milyon takipçi ha. Benim kadar takipçisi var.
Oo.
Harika. Ne kadar para verdiniz?
He sen satın bile alamazsın.
Oyuncu.
Benimki de 150 tane.
Paran dahi yok senin. Sen ne boş yapıyorsun?
Ya lütfen o tarz yarışmalara girmeyelim de. Ben kendi paramı kazanan bir kadınım.
He aynen. Hadi sen bak satın al ne yapıyor? Sen beni geç.
Ben bir fiyat alacağım bugün.
Niye yorum? Bir saniye, yorumlara kapalı, beğenme sayıları gözükmüyor.
Neden açayım? Al bir tane hater. Havalıyım.
Vay havalı.
Harika bir
Ha, kimler kimler yarışıyor bizde be. Hey hey hey.
Yani ben ne şanslı bir insanmışım böyle.
web siteciyle çalışıyor belli.
O mutlu
Estağfurullah.
Dilanay Hanım.
güzide kitlenin içinde olmadığım için çok üzgünüm.
2 milyon takipçi çok büyük şans.
Dilanay Hanım çok mu vizyonlusun?
Buyurun.
Rüyada 2 milyonsun.
Evet çok.
Rüya.
Yani bir şey söyleyeyim mi?
Ergen.
2 milyon orada yazacak ve beni kimse tanımayacaksa, tanıdığı kişi de sizseniz.
Kudur.
Ay çok çirkin gözüküyorsunuz.
<laughs> Kudur.
O nasıl hareketler ya?
Ay gerçekten şov ya.
Kudur.
Gerçekten
Çok
Kudurmaya devam et.
uyuyor.
kudurdum. Bir kadın olarak erkeğe niye kıskanayım?
Böyle şeyler. Ya bir de kudur mudur hoş değil. Söylemeyin böyle şeyler, rica edeceğim.
Aa.
Hadi sen yemeğini getir.
Ergenini bu geç yaşıyor şu an.
Kaç dakika oldu Gürbüz?
Ergenini geç yaşıyor,
Konuşturuyor ki.
Hadi salatadan da yiyin.
ergen olmuş.
7. dakikadayız Zuhal Hanım.
7 dakika olmuş.
Salatayı bir karıştırsaydın kardeşim.
Bu mevsim salatası mı?
Mevsim salatası Zuhal Hanım.
Okey.
Evet, mevsim salatasında şey olmuş.
Fırat çatal alabilir miyim? Allah konuşamadım. Fırat.
Sanırım bu Tayland'a özel bir ot.
Çatal alabilir miyim?
Evet.
Bu ne ya?
Çatal bıçak.
Bunu oradan getirmiş. Çünkü böyle bir mevsim, nerenin mevsimi?
Bangkok soğanı.
Evet, Tayland mevsimine özel. Bunu geldiğinde kendisine sorarım.
Yani sporcu olduğu için kafasına göre böyle her şeyi doğramış, getirmiş. İçinde ne var ne yok. Hani böyle buzdolabını açarsın da acaba ne salatası yapsam, dur buradan bir tane alayım, dur şuradan bir tane alayım
Şencan Hanım neden
Bugüne kadar farklı salata yapan çıkmadı Şencan Hanım.
yapıp.
Hepiniz zaten bize otu marulu doğrayıp getirdiniz.
Ben cacık yaptım.
Farklı bir şey yapmadınız ki
Sen yarın bize
Ama
yani.
Ben
Amerikan yapacak.
cacık yapmış Şencan.
cacık yaptım.
O ne yapacak?
En azından
Çok büyük bir şey
Senden
cacık.
yaptım.
beklentim çok yüksek.
Efendim?
Senden beklentim.
Bu bir gururdur. Teşekkür ederim. Evet, böyle beklentilerinizi yüksek tutun.
Beklentim yüksek. İnşallah beni böyle 7.4 sarsıtmazsın.
Yemek yarışmasındayız. Yemekleri düşünün. Evet. Evet, lütfen.
İnşallah beni böyle bir zelzeleleştirmezsin yani tık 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 tık. Yani.
Sevgilisinin resmi de yok hiç Instagram'ında.
Çünkü bir haftalık sevgilinin neresi resmi olacak?
Burada açıkladı ya sevgilisi olduğunu Zuhal Hanım dün.
Sadece bir hafta konuşmuş kız gitmiş. 4 yıldır da kızı görmüyor.
4 yıldır annesi bile bilmiyor.
Belki hayal. Belki hayal, hayal. Belki öyle biri de yok.
Neyse, çok özeline girmeyelim.
şu anda nasıl kıskanıyorsunuz? Sizde İngilizce var mı efendim? 18 yaşında mezun olmuş biri olarak İngilizce dilinden.
Sizin kendinizi övecek noktalarınız olmayınca ne kadar da insanları aşağılayarak üste çıkmaya çalışıyorsunuz.
Dilanay Hanım, sevgilisi olmayan siz mi bu yorumu ediyorsunuz?
Ben istersem olur, ben bir bayanım.
Bir İngilizceni gösterir misin?
Ha, olur olur. Olur.
Aa.
Ya şimdi yemeklerini savunamayacağı için kendini ön plana çıkarmak için farklı şeylerden vuruyor kendine.
Fırat, Fırat.
Yani her şey farklı çünkü yemek yapamadı.
Fırat gerçekten bir şey merak ettim. Sevgilinle bir resmini göstersene bana. Yan yana.
Sana göstereceğim, ekranda
Bizi ilgilendirmez lütfen ya.
Yan yana.
göstermeyeceğim, kudurma.
Ya çünkü öyle biri yok, yok.
Konuşmalarımıza dikkat edelim ya.
Hayal dünyası.
Fırat'ın hayali sevgilisi. Baktı benimle alakalı konuştu, konuştu, konuştu. Olmadı. Yok milyonlar beni takip ediyor dedi. Tutmadı. Ne yaptı? Hayali bir sevgili üreteyim dedi. 4 yıldır insanın sevgilisini annesi bilmez mi ya? Yani bir insan arkadaşını bile bir haftada özlüyor. 4 yıldır hiç görüşmemek, görüntülü konuşmak bir insana yetmez. Hayali olduğunu buradan anlayabilirsiniz.
Bence olmayan bir hayal ürünü, sevgilim var. Belki bu şeyden sonra, programdan sonra belki ona çok sevgililik için böyle ergenler böyle 18 yaş üstü altı ona böyle istek atar. O da böyle işte kendini avutur.
Fırat'ın bence gerçekten sevgilisi yok. Çünkü 4 yıldır görmediği bir sevgili nasıl olacak bilmiyorum. Bence hayali bir sevgilisi var. Kafasında kurduğu bir hayal var. Onunla beraber yaşıyor.
Şimdi Fırat'ın özel hayatıyla ilgili Orada bir polemik konusu oldu. Sevgilisi var mı yok mu? Ben bu konulara girmek istemiyorum açıkçası. O onun özel hayatıdır. Vardır yoktur onu ilgilendirir. Ama Fırat iddialı bir kişilik. Her konuda özgüveni olan bir kişilik. Tabii birçok yemek konusunda bunu gerçekleştiremediğini düşünüyorum ama diğer özel hayatıyla ilgili bir yalan söyleyeceğini zannetmiyorum. Ama dünyayı gezmiş yani gördüğü ülkeler falan.
Yok. Evet, file binmiş.
Sizde çok para var da
Yani.
Turla mı
gezersiniz.
Bence Hatay'a şeye.
gittiniz?
Parayla ne alakası var? Ayrıca da herkesin parası olmayabilir,
Yok yok, aynen aynen.
Yani.
Olmayabilir aynen.
gezemeyebilir, imkan meselesi.
Evet.
Yani şimdi bu çok hoş değil. İkidir aynı şeyi söylüyorsun. Yapmayın bunları. Sonra üzülürsünüz izlediğinizde kendinizi.
Sonra sizler gibi görgüsüz hale geleceksek, zaten o parayı dilimizden düşürmeyeceksek lütfen o para bize gelmesin. Ve bizdeki para bize yetiyor. Teşekkürler. Biz alın ya, ben kendi adıma konuşayım.
Sizi dinlemiyorum.
Deli gibi çalışan, farklı dallarda işi olan bir kadınım ve ben kendi paramı kendim kazanıyorum.
Oscar ödülü alan.
Babamın parasıyla bir şey yapmıyorum.
Teşekkürler.
Bana yorum yapacak kişi siz değilsiniz.
Bravo.
Zuhal Hanım, şu kıyafette gelen kadın bana
Efendim. Evet.
Evet.
görgüsüz diyor. Hadi ben kaçtım. Kudurmaya devam.
Nereye gel daha yemek yiyeceğiz.
Kaçma daha iyi.
Siz şıklığı görgüsüzlük olarak görüyorsunuz. Sürekli dilinden parayı düşürmeyen sizsiniz. Bir kere para konuştum mu ben?
Al işte.
Gelin de bana şu otu bir anlatın ya. Boş verin siz. Gelin lütfen.
Vay vay porsiyona bak.
Evet, en azından sizin köfte gibi şu kadar değil.
Hayır, ben şunu şimdi bakıyorum neye, yani ne bu bilmiyorum yani şu an.
<laughs>
Hiçbir şeye benzetemedim.
Neye?
Pilav dedi değil mi?
Körili.
Körili pilav.
Evet.
Lapa demesi lazım.
Nasıl olur?
Fırat, çatal bıçak alabilir miyim?
Körili lapa.
Where did you found? Şu bir tane neydi o göster.
I found it from one. It's exactly from
Lütfen çevirin.
Van'danmış çünkü bir tane ot çıktı.
one.
Nereden geldiğini anlayamadık.
It's exact.
Nedir o?
Ben gittiğiniz ülkelerden birinden getirdiniz diye düşündüm.
What is this?
This is a ot.
<laughs> İyiydi bu.
Ya yemin ederim yeter ya.
Sen az değilsin. This is a ot diyor.
Ya this is it.
Fırat Bey, lütfen açıklar mısınız?
Az pişmiş et verdim size. Ne sorun var?
Hayır, bundan bahsetmiyorum. Bakın ilk sorumu cevaplarsanız.
Sizden daha güzel.
Bak şimdi.
Dün bak geçen gün de beni salataya benzettiniz.
Ne kadar ayıp. Hanımlar öyle şeyler.
Dilerseniz ben sizinle alakalı benzetmelere başlayacağım.
Buyurun.
Terbiyemin müsaade ettiği ve bu programı
Ben.
Yayıncılık kuralları gereği Kesinlikle.
kaldırabileceğini düşünmediğim için sizi bir şeye benzetemiyorum.
Öyle şeyler demeyelim.
Ötesi değil. Lütfen diyelim.
Evet.
Keşke.
Keşke.
O bir önceki yemeğin otu olabilir belki. O orada kalmış olabilir.
Tadamam bunu.